Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda iki ilandan bahsedeceğim. İki kurumun yayınladığı iş ilanlarından. Bu arada siz de zil butonunuzu aktifleştirirseniz videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız henüz hemen abone olun. İlki Milli Savunma Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört üçüncü dönem personel alım kılavuzu yayınlandı arkadaşlar. Hemen bakacağım. Bunu hatta e, kılavuzdan bakalım. kırk iki sayfalık bir kılavuz arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarında istihdam edilmek üzere iki bin dört yılı üçüncü teknik sınıflarda uzman erbaş başvuru kılavuzu diye yayınlandı. Bütün içeriği burada görebiliyorsunuz. Genel hususlar var. Ön başvurular yapılacak. Başvuru linkini size göstereceğim. Nereden başvuru yapacağınızı ben yavaş yavaş geçiyorum. Ama e, kimler başvurabilir de hemen bakalım. Türk vatandaşı olunacak. E, iki bin yirmi dört bir Ocak itibariyle yirmi yedi yaşını bitirmemiş olunacak. bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi ve sonrası doğumlular başvuru yapabiliyor. En az lise ve denge okul mezunu olması gerekiyor. Askerlik yapılmış olacak. Yapmış olan adaylar için başvuru tarihinin ilk günü itibariyle e, tarih üzerinden beş yıldan fazla süre geçmemiş olacak. Yani altı Aralık iki bin on dokuz tarihi ve sonrasında tarih olanlar başvuru yapabilecekler. Askerlik hizmetini yapmaktayken başvurular için askerlik hizmetinin yaptığı birlik tarafından uzman erbaş yönetmeliğinde istihdam yönetmeliğine istinaden hazırlanan ek ikide yer alan uzman erbaş olacaklar için nitelik belgesini olumlu olarak almak gerekiyor. Sözleşmeli erbaş ve erlerden son başvuru tarihi itibariyle ikinci hizmet yılını tamamlamış veya devam ediyor olmak, iki bin yirmi dört Ocak ayının ilk günü yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olmak, bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş ve sonrası doğumlu olmak, başvuruları uygun görülenlerin uzman erbaş temel eğitimine sevk edilinceye kadar sözleşmeli er erbaş görevine devam ediyor olması gerekiyor. Kayıt kabul aşamasından sözleşme süresini doldurmuş ve sözleşmesini yenilemeden ayrılmış olanlar için üçüncü maddede belirtilen yaş şartı uygulanacak. bir Ocak doksan yedi ve sonrası doğmuş olmak gerekiyor. Sözleşmeli er veya erbaş, erbaş statüsünde görevine devam ederken başvuruda bulunanlar mensubu olduğu kuvvet komutanlıklarını tercih edebilecekler. Askeri okullar ile Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı eğitim komutanlıklarından herhangi bir sebeple çıkmamış veya çıkarılmamış olmak, diğer okullardan disiplinsizlik nedeniyle çıkarılmamış olmak veya ortaöğretim kurumlarında örgün öğretim dışında çıkarma cezası almamış olmak gerekiyor. Muvazzaf sözleşmeli subay veya astsubay, uzman erbaş, jandarma uzman erbaş ve bunların adayı olan T S K, Jandarma Genel Komutanlığı ve e, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevliyken bunlardan ayrılmamış veya çıkarılmamış olmak veya görev yapıyor olmamak gerekiyor.
Devlet memurluğundan veya kamu görevinden herhangi bir nedenle çıkarılmamış olmak, sözleşmeli erbaş er veya da bunların adayı iken sözleşmesi kendi kusuru nedeniyle idarece feshedilmemiş olmak, yapılacak fiziki değerlendirme, fiziki yeterlilik testi, mülakat ve uygulamalı mesleki bilgi sınavında başarılı olmak ve belirlenen kontenjana girmek, yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının olumlu olması, taksirli suçlar hariç olmak üzere diğer suçlardan mahkemeler tarafından otuz gün fazla süreyle hürriyeti bağlayıcı bir cezaya mahkum edilmemiş olmak, taksirli suçlar nedeniyle altı ay veya daha fazla süreyle hürriyeti bağlayıcı bir cezaya mahkum edilmemiş olmak, e, verilen ceza ertelense bile e, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilse veya affa uğrasa bile devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlar, yani devletin güvenliğine, anayasal düzene karşı ve genel ahlaka karşı suç işlememiş olmak, firar amir veya üste fiilen taarruz, emre itaatsizlik, ısrar, üste hakaret, mukavemet, fesat ve isyan suçlarından hakkında hüküm açıklamasının gereki geri bırakılmasına karar vermiş olsa dahi hapis cezasına veya adli para cezasına hükmedilmemiş olmak ve e, T S K, J G K, S G K komutanlıklarının manevi şahsiyetine gölge düşürmemiş, askerliğin şeref ve haysiyetiyle bağdaşmayacak eylemlerde bulunmamış, tutum ve davranışları ile yasa dışı, siyasi, yıkıcı ve bölücü ideolojik görüşleri benimsememiş olmak, toplumca tasvip edilmeyen, uygun görülmeyen kazanç yollarında çalışmamış, halen çalışmıyor olmak, terör örgütlerine veya devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti, iltisakı ya da bunlarla irtibatı olmamak, silah taşımaya ve silahlı görev yapmaya hukuki engeli bulunmamak, alkol, uyuşturucu, uyarıcı madde ve kullanım nedeniyle tedavi görmemiş ve görmüyor olmak gerekiyor. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın Sağlık Kurulu raporuyla e, belirlediği hastanelerden uzman erbaş olur kararı sağlık raporunu almış olmak, alım yapılacak sınıf branş belirtilen yeterliliğe sahip olmak, en az yüz altmış dört santim, en fazla iki yüz on santim boyunda olmak gerekiyor. Başvurular altı Aralık'a kadar yapılacak arkadaşlar. Saat yirmi üç elli dokuza kadar personel temin M S B nokta gov nokta T R adresinden yapabileceksiniz. Adrese girdiğinizde önünüze burası çıkacak arkadaşlar. Sol tarafta Milli Savunma Bakanlığı'nın kuvvet komutanlıklarına istihdam edilmek üzere diye yazan ilan, buraya tıkladığınızda bütün detaylara ulaşabileceksiniz. Gördüğünüz gibi bütün detaylar burada var. Kamu personel alım nokta com'daki bu haberin linkini açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Burada da ayrıntılara ulaşabiliyorsunuz.
Evet, diğer ilan arkadaşlar, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın sözleşmeli bilişim personeli alımı kıdemli iş analisti alınıyor. Bir kişi sınava on kişi çağrılacak. Aylık brüt sözleşme ücret tavanının üç katı. Yazılım uzmanı iki kişi alınacak, yirmi kişi çağrılacak. Aylık brüt sözleşme ücret tavanının iki katı kadar alım yapılacak. Genel başvuru şartlarını zaten artık biliyorsunuz. beş yıllık ve üç yıllık ve en az beş yıllık tecrübe isteniyor. Özel şartlarda ve pozisyona göre değişiklik gösterebiliyor. Buradan hemen isterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Burayı biraz tutuyorum. Kıdemli iş analistinin özel şartları, başvuru için gerekli belgeler, başvurular nasıl yapılacak? E-Devlet üzerinden Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı yani H T T P S İşe Alım Kariyer Kapısı nokta cibiko nokta gov nokta tr adresinden çevrimiçi online yapılacak. Başladı başvurular. E, altı Aralık Cuma günü saat on sekize kadar devam edecek. altı Aralık Cuma günü on sekizde başvurular sona erecek arkadaşlar. Sınav konuları da belirtilmiş burada. Hemen bir adres bilgisi vereyim size ya da telefon var bakalım. E-posta sınav et y t b nokta gov nokta tr, telefon doksan üç yüz on iki üç yüz on sekiz kırk kırk iki. Kamu personeli alım nokta com'da bu haberi bulabilirsiniz. Bu haberin linkini de açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Burada da ayrıntılara yer verilmiş. Başlamış, e, başvuru adresleri, tarihleri, pozisyonlarla ilgili bilgiler var. En sonunda haberin sonunda da başvuru kılavuzu var. Buradan da size okuduğum resmi gazete ilanına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güncel haberlere devam ediyorum. Lütfen videoları beğenelim ve paylaşalım. Yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ama lütfen önce izleyin, sonra sorun. İzlemeden burada olan şeyi bana sormayın. Çünkü orada var zaten. Oraya bakasınız diye koyuyorum arkadaşlar. Bakın, izleyin, bakın. Ben de en azından emeğim, emek veriyorum, birileri de bakıyor derim. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın. Bay bay.